Ya arkadaşlar ya hastaneye geldim ya. Galiba korona oldum ya. Başım ateşim. Biraz yorgunluk var ya. Doktorlar yok mu burada ya? Doktorlara ben bir gideyim. Doktor hanım. Doktor hanım. Gitmeyin gitmeyin, bir şey diyeceğim. Doktor hanım gitmeyin, bir şey diye, diyebilir miyim? Doktor hanım. Başka doktor yok mu burada? Doktor hanım. Heh, gelin gelin doktor hanım. Gelin gelin. Ben buraya bir yatayım. Yatayım ben buraya. Ha. Doktor hanım ben korona olmuşum galiba. Ne yapmamız gerekiyor acaba? Buraya bir iğne yapmamız gerekiyor. Ondan sonra ben buraya bir not alayım öncelikle. Tamam. Tamam tamam. Tamam sen bir notunu al. İğne mi yapacaksın, ne yapacaksan yap. Ben de buradan gideyim. Tamam mı? Of, of. Ben bu arada biraz yatabilir miyim doktor hanım? Doktor hanım, ben biraz burada yatabilir miyim acaba? Tabii ki de yatam. Ablacığım senin sesin niye gidiyor ben anlayamadım ya. Bir daha tekrarlar mısınız? Efendim nereye gittiniz ya? Neyse ben uyuyayım. Sonra ben bir daha çağırırım doktor hanım. Ben bir, bir saat falan kestireyim arkadaşlar. Ben biraz uyuyayım. Çok güzel uyku çektim ya arkadaşlar ya. Çok güzel uyku çekmişim. Tam bir saat olmuş. Ben bari kalkayım da şu doktor hanıma ben bir sesleneyim ya. Doktor hanım. Bir içeri, içeri gelir misiniz? Gelin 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 doktor hanım gelin. Doktor hanım ben ben oraya yatacaktım ama ben oraya yatacaktım. Niye yattınız benim yerime? Ya ben de hastayım ya. Ben de hastayım ya. Bakın osuruyorum. Ben osuruyorum ben. Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Sen bana ne biçim konuşuyorsun?
Hiç yakıştıramadım ben sana hiç. Yok osuruyorum yok bilmem ne. Hiç yakıştıramadım sana ya. Kardeşim lütfen ben oraya yatayım. Zaten başım ağrıyor ya. Lütfen. kırk mı? Sen ne diyorsun ya? kırk mı de- demek istiyorsun sen bana? Hı, öyle demek istiyorum ya. Öyle demek istiyorum. Ben biraz hastayım, ne yapabilirim? Osuruk sorunum var, öyle öyle. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tamam, ben anladım. Seninle ilişkimi artık kesiyorum. İlişki yoktu da neyse. Gidiyorum ben ya. Adam akıllı doktor hanım var mı diyecektim. Doktor hanım fenalaştı. Fenalaştı. Doktor hanım. Bir bana bakar mısınız? Bende bir korona sıkıntısı vardı da onu bir halledebilir miyiz canım benim? Lütfen biraz ilgilenir misiniz acaba benimle? İlgilenir misiniz? Korona sıkıntım var da onu nasıl halledebiliriz? Ha? Nasıl halle? Ha, tamam anladım. Sizin korona rahatsızlığınız var. Gelin odaya buyurun. Tamam. Ben odama gidiyorum. Sen de gel, tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık. Ben çok mutluyum. Peki. Tamam, tamam, tamam. Anlaşıldı, anlaşıldı. Tamam, ben hangi odaya gideyim acaba? Birinci oda, ikinci oda, üçüncü oda. Nereye gideyim ben? Sol odaya. Sol taraf mı? Sol tarafta oda mı var? Solda. Buna mı bindiriyorsun sen beni? Allah Allah, beni kandırdı ya. Buna yat demek istiyor bana. E oturdum, ne olacak? Doktor hanım ne olacak? E, gidemiyorum, birisi ittirebilir mi? Ben gidemiyorum, birisi ittirebilir mi beni? Ben kalkıyorum ya. Siz nasıl bir doktorsunuz ya? Doktor hanım biraz ilgilenir misiniz? Allah aşkına o iğneyi görüyorum lütfen. Lütfen bir kolumdan bir aşı mı yapacaksın? Ne yapacaksınız yapın. Allah'ınızı severseniz. Evet, ben, ben aşı yaptıracağım sana. Tamam, sen bana aşı yaptıracaksın da neyden yapacaksın acaba? Hangi? Sinovac mı? BioNTech mi? Ne yapacaksın sen bana? Bana bir anlatır mısın? Sen bana ne yapacaksın?
Biyon, Biontech. Ablacığım sesin sürekli gidiyor ya. Ablacığım nereye gittin ya? Abla ya. Ablacığım nereye gittin sen ya? Biontech mi yapacaksın? Ne yapacaksın? Bana bir anlat. Evet. Biontech yapacağım. Ablacığım senin sesin sürekli değişiyor ama o nasıl oluyor ben anlayamıyorum. Ablacığım, Sera ablacığım bana bir kez daha soruyorum. Beni önler misin? Yani bir iğne yap da kurtulak diyorum ben de sana. Tamam, iğne yapacağım. Ama iğne yapacağım. Tamam anladım. Durmadan sesi değişiyor kadının da. Asabım bozuldu. Heh, girdi. Anam zombi var. Uuu, lütfen kalabalık yapmayalım. Yok, sosyal mesafeyi koruyalım lütfen lütfen lütfen. Lütfen sosyal mesafeyi koruyalım lütfen. Evladım senin burada ne işin var? Evladım Cemi ne yapıyorsun sen burada ya? Baba yanıma buna bıraktın ya. Ben burada burada başımın çaresine bakıyorum ben ya. Bu ne ya? Oturayım ben şuraya bakayım. Kardeşim. Tamam oturun çok güzel de. Senin baban annen nerede? Bana söyler misin? Senin baban annen nerede çocuğum? Benim babam annem. Benim babam annem. Burada, burada, burada. Bak ne yapıyor? Ha, senin hemşire, doktor senin annen. Hmm, tamam. Anladım evladım, anladım. Tamam. Baban ne iş yapıyor peki çocuğum? Babam inşaatçı da abi. İnşaatçı da. İnşaatçı. Ha tamam. Aşı oldu mu baban? Ha? Annem büyük ihtimalle olmuştur. İlk sıra onda çünkü. Baban oldu mu peki kuzum benim? Yok olmadı, ben biraz gidiyorum. Ya. Evladım Evladım niye gittin ya? Niye gittin evladım ya? Niye gidiyorsun ya? Üf. Hanımefendi. Niye orada duruyorsunuz? Kalkabilir misiniz artık? Ben yatacağım. El kol yapma lan bana. El kol yapma. El, el koretin, el hareketi falan filan yapma bak bana. Yapıyorum, yaparım işte bak ne yapıyorum. Bak ne yapıyorum. Canıma değsin, canıma değsin. Niye yapıyorsun bana bir söyler misin? Niye niye? Bir daha mı yapmak istiyorsun? Allah Allah. Evet, bir daha yapmak istiyor. Çok güzel. Çok güzel. Aa doktor hanım, şey doktor bey. İğne mi yapacaksınız? Bana da yapar mısınız bir korona aşısı lütfen?
Sana da geleceğim evladım. Sana da yapacağım o iğneyi. Tamam yap da artık bu hastayı bir batırın diyorum. Çok beklediniz sanki. Bilmiyor musunuz aşı yapmayı yoksa? Evladım nasıl bilmem. Bilirim ben aşı yapmayı. Sana da yapacağım. Abicim sanki döver gibi konuşuyorsun ya. Biraz düzgün konuş da anlayalım yani ne demek istediğini. Evladım ben biraz yaşlı adamım. Nereye gittin? Nereye gitti bu ya? Nereye gittin kardeşim? Sen bir kalk. Aşı ne oldun? Hadi kalk. Kalk kalk. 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 Kalk gari. <laughs> Ben buradan kalkmayacağım. Ben buradan kalkmayacağım ya. Lütfen. Lütfen. Ben buradan kalkmayacağım ya. Lütfen. <coughs> Ay üstüme öksürdü. Ay üstüme öksürdü. Ay. Pislik. Kanka maske de yok ağzımızda. Git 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 git. Üf. Ben de öksürdüm biraz koluma. En azından benim gibi koluma yapsaydın daha iyiydi ya. Üf, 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 üf. Gidiyorum ben üç nolu odaya gidiyorum ben. Aa. Geçmiş olsun doktor hanım, geçmiş olsun. Siz de mi korona oldunuz? Ha? Evet, ben de korona oldum. Neden bu kadar sevindiniz acaba korona olmak için? Söyleme, aşı oldunuz mu siz? Evet, ben ilk aşımı oldum ama osuruk sıkıntım var benim. Oradan da babadan bir iğne yapacaklar benim. Bak ne güzel aşırıyorum ben. Ablacığım ben sana artık bir şey diyemiyorum. Tamam aşın oldun da. Popadan tövbe estağfurullah ya. Git Allah aşkına ablacığım git ya. Osuruyor ağzıma. Allah Allah. Ağzımızda bo- ağzımızı da bozduruyor. Tövbe bismillah, sen nereden çıktın? Janitor sen nereden çıktın? Sen temizlikçi misin? Ben buranın temizlikçisiyim. Anlaşıldı. Anladık zaten, temizlik tipim var. Dişlerinde de iki üç tane dişin, dört tane dişin kırılmış galiba. Ama yok yok. Onun kırılmadı. Çaktırdım. Anlaşıldı. Çektirmişsin. Güzel de yapmışsın. Hadi sana kolay gelsin. Sağ ol. Bir de sağ ol diyor. Neyse. Kolay gelsin diyecek. Tabi sağ ol diyecek. Ne diyecek başka?
Bu heykel. Dördüncü odada neler dönüyor? Hah, ben şuraya uzanayım da. Oh be, sonunda bir yatak bulabildim ya, sonunda. Sonunda. Ben gene bir saat falan kestireyim, bir buçuk saat falan kestireyim. Hastaneden sonra bir taburcu, kendimi taburcu ederim gari. Doktorlar ilgilenmiyor. Bir saat kestiriyorum ben ya. Şuraya yatayım. Hmm. Hmm. Oh kalkayım artık ya. Bir buçuk saat olmuş ya. Kalkayım da hastaneden ben bir çıkayım artık ya. Çıkayım. Eve bir gideyim de duş alayım bari ben. Hastanelerin yataklarında yattık. Eve gideyim de biraz duş, duş alayım ya. Buranın çıkışı nerede ya? Buranın çıkışı yok mu? Şurada mıydı buranın çıkışı? Tam neredeydi? Buradaydı galiba çıkışı. Hemen ben bir çıkışa doğru gideyim bari. Ben bir evde yıkanayım. Mikrop doldu üzerim çünkü. Evet arkadaşlar, umarım roleplay'imi beğenmişsinizdir arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey yaptım. Biraz kötü olmuş olabilir. Ee, zamanla bunları tabii ki düzelteceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz roleplay hikayeleri istiyorsanız, hikayeli olmasını istiyorsanız arkadaşlar, kanala abone olmayı ve özellikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, hepsi sizler için yapıyorum ben bu videoları zaten. Sizin seveceğiniz tarzda videoları çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki Roblox maceralarımızda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin ve hoşça kalın.